Estağfirullah, estağfirullah, sümme estağfirullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin aynil inayeti kenzil hidayeti imamın hadreti. Eminil memleketi tirazel huleli nasırel mileli. Taci şeriat sultanı tarikati burhanil hakikati zenil kıyameti. Şemsi şeriat şefiyel ümmeti alel himmeti. Kâşifel gummeti yevmel kıyameti siracel alemin. Allahu asımu ve Cibril aleyhisselamu hadimuhu. Vel buraku merkabuhu ve kabu kavseyni makamuhu vel ma'budu maksuduhu. Şemsud duha, bedrud duca, nurul huda, hayrul vera, İmamül müttakîn esfel esfiyâi Muhammeden Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem, kıbletil arifin ve kâbetit tayfin ve habibi rabbil alemin ve ala alihi ve ashabi ve trati taybine tahirin ve sellim teslimen kesiren ya rabbel alemin. Amin. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah. Evet, bu önce kendi nefsime, sonra beni dinleyen ve ben Müslümanım diyen herkese, bilhassa anne ve babalara bir ihtar, bir nasihat dersi olacaktır. Rabbim tesirini halk etsin inşallah diyorum. Evet, bugün ikindi namazını camide kıldıktan sonra, eda ettikten sonra ev ihtiyaçlarını tedarik etmek için markete uğrayayım dedim. Hava çok nemli sıcak olmasına rağmen ani bir kararla yakın marketi es geçip yolumu uzattım. Evet, tefekkür ede ede doğduğum sokağın hemen yanından o tarafa bakarak geçtim. Yarım asır gerisine hayalen gittim. Tanıdık bir tek çehreye rastlamadan az aşağıdaki çocukluğumun geçtiği diğer sokağa girdim. Orada da hayallerim canlandı. Eski hatıraların suretleri gözlerimin önüne geldi. Çocukluğumun, gençliğimin ilk zamanları geçti bu sokakta. İşte çocukluğumun, gençliğimin geçtiği bu sokaklarla ilgili insanların ötelere göçüp gittiğini düşündüm. Her nefis ölümü tadacaktır, sonunda bize döndürüleceksiniz ayetinin hakikati yüreğime işledi. Ardından inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedim. Şüphesiz biz Allah'ın kullarıyız. Biz Allah'tan geldik ve tekrar O'na döneceğiz. İçime bir sıkıntı, ruhuma bir daralma geldi. Hayret ettim. Kendi kendime, hayır bu sıkılma, daralma farklı bir şey dedim. Çünkü kendimi neredeyse bildim bileli bu tefekkürler bana garip bir gurbet hüznü verse de asla bir iç sıkıntısı, daralma vermez, iç huzurumu asla kaybetmem. Hayır olsun dedim. Az sonra sıkılma ve daralmamın sebebi belli oldu.
Adeta beynimden vurulmuşa döndüm. Gördüğüm şeye durdum, bir daha baktım. Vallahi gözlerimi ovuşturdum, yine baktım. Evet, gördüğüm gerçekti. Eski evimin bulunduğu sokaktaydı bu gördüğüm tabela. Evet, gördüğüm bir tabelaydı. Evet, eski evimin sokağı, eski evimin bulunduğu sokak, Zarif Sokak. Ezan okunurken camiye namaza yetişebilmek için koşa koşa geçtiğim o Zarif Sokak. Tabelada aynen şöyle yazıyordu. Anadolu Protestan Kiliseleri Derneği Tekirdağ Temsilciliği. Bir apartmanın alt katı ve burası bir kilise diyordu tabela. Üstelik 2 yıldan beri varmış burası. İlk defa bugün rast geldim. Kafamdaki fırtınalı düşüncelerle eve dönüş yoluna meyillendim. Az kalsın dibinden geçtiğim marketi bile görmeden geçip gidiyordum. Sıkıntıyla girip alışverişimi yaptım. Eve geldiğimde sıkıntım, daralmam hala geçmemişti. Hanıma gördüklerimi anlattım. Vallahi o da üzüldü, sıkıldı, daraldı. Hemen internette bir araştırma yaptım. Bütün sosyal hesaplar açılmış, papazlar, pastörler vazife almışlar. Her pazar inanlılar davetliymişler. Evet, inanlılar tabirini kullanıyorlar. Bedava çorba, çay, kahve varmış. Bedava çorba, çay, kahve varmış. Eminim ki bu bedava çorba, çay, kahve içinde sihir de vardır. Bu sözümü de şaka zannetmeyin. Tanrı, Oğul, Kutsal Ruh sohbetleri için, kurtuluş için özlemle bekliyorlarmış. Müşteri bekliyorlarmış. Yani var olan müşterilerin dışında da. Bir söz var, bir söz var ki ben bugün bu sözün geçerli olduğuna inanmıyorum. Artık inanmıyorum. Müslüman mahallesinde salyangoz satmak. Hangi Müslüman? Şu memlekette Kur'an ve sünnete 1400 sene önceki gibi iman eden kaç samimi Müslüman var? Yok. Kendimizi aldatmayalım. Bu kiliselerden bir tane değil, 3 tane varmış üstelik. Araştırdığım zaman karşıma bu çıktı. Benim şehrimde Rum, Ermeni gibi gayrimüslimler yok ki. O 3 tane kiliseye demek ki senin benim çocuklarım gidiyor ey marka Müslümanlar.
Papazlar, pastörler bile Ahmet, Mehmet adında. Evet, bunları gördüm araştırınca. Yani ey anneler, babalar, çocuklarımız değil Hristiyan, papaz, pastör bile olmuşlar. Bir kısmı dinsiz, imansız oldu, bir kısmı şeytana tapar oldu. Evet, çocuklarımız Hristiyan değil, papaz, pastör bile olmuşlar. Yani dışarıdan gelmiyor o papazlar, pastörler. Hristiyan olan bizim kendi evlatlarımızı papaz yapmışlar, pastör yapmışlar. Müslüman, sözde Müslüman mahallesinde görevlendirmişler. Tevfik denen dinsiz, imansız yıllar önce oğlunu Avrupa'ya göndermiş. Göndermiş ki güya Avrupa medeniyetiyle yetişsin, gerici bir Müslüman olmasın diye göndermiş. Oğlu Haluk hızını alamamış, Hristiyan olmakla kalmamış, papaz olmuş ya, bunu herkes bilir. Öyleyse ey anneler, ey babalar, Avrupa medeniyeti ayağımıza gelmiş. Çocuklarımızı Avrupa'ya gönderip maddi masraf yapmaya, boşu boşuna özlem çekmeye gerek kalmamış. Çocuklarınıza, çocuklarımıza hizmet için onlar ayağımıza kadar gelmişler. Çocuklarınız, çocuklarımız kolayca Hristiyan, papaz, pastör olsunlar diye. Yıllardır yılbaşı Noel kutlayanlar, yıllardır sevgililer zina günü kutlayanlar, yıllardır Batı medeniyetine sevgi saygı duyanlar, Batılı Avrupalı görünce ceket ilikleyenler, İngilizce, Fransızca, Almanca öğrensin, çocuklarım medeni olsun diyenler, gözünüz aydın, işte oldu. Hayırlı olsun. Olmuş maşallah. Estağfurullah. Ey siyasiler, ey sözde din alimleri, ey parası olan zenginler, sırayla mesulsünüz ve mutlaka hesaba çekileceksiniz. Mutlaka hesaba çekileceksiniz ki asla kurtulamayacaksınız. Ey anneler, ey babalar, Allah'ın emaneti olan çocuklarınızı Kur'an ve sünnet ahlakıyla yetiştirmediğiniz için mesulsünüz. Mesulsünüz ve mutlaka hesaba çekileceksiniz ki asla kurtulamayacaksınız. Evet, görüyoruz ki dünyamız başımıza bir bela oldu zaten. Bilelim ki ebedi dünyamız da mahvoldu gitti. Huzuru mahşerde herkes birbirlerinin yakasına yapışacak ama yapışan da yapışılan da maalesef maatteessüf ateşten kurtulamayacak. Bunu böyle bilelim.
Bize Yüce Allah'ın gönderdiği İslam yetmedi mi? Allah'ın kitabı Kur'an-ı Kerim yetmedi mi? Alemlere rahmet olarak gönderilen Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yetmedi mi? Yetmedi mi ki çocuklarımız Hristiyan oluyor, papaz oluyor, pastör oluyor, dinsiz oluyor, imansız oluyor, ateşe tapar oluyor, şeytana tapar oluyor, Budist oluyor. Evet, kendi iradesiyle, isteğiyle ateşe gidene merhamet edilmez. Böyle bir kaide var. Allah irade vermiş, yani akıl vermiş, 7 sıfat vermiş, letaifler vermiş. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellemi göndermiş. Yüce Kur'an'ı göndermiş. Ve demiş ki وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْاِنْسَ اِلَّا لِيَعْبُدُونَ. Ben cinleri ve insanları ancak bana iman etsinler, ancak bana ibadet etsinler diye yarattım demiş. Yine eğer Allah'ı seviyorsanız benim peygamberime tabi olun demiş. Benim peygamberimin peşinden gidin demiş ki ben de sizi seveyim, günahlarınızı bağışlayayım demiş. Evet, biz öyle anlamamışık. Tahrif edilmiş hakikati İslam olan, hakikat olan, İslam olan. Evet, bugün Hristiyanlık diye, Yahudilik diye bir din varsa bunlar tahrif edilmiş dinler. Bütün peygamberler, gelen 124 bin peygamber tevhid dini olan İslam dinini tebliğ etmek için gönderilmiş. İnsanlar şeytanın da araya girmesiyle o peygamberleri dışlamışlar. Sonradan sözde o peygamberleri kabul ettiklerini söylemişler. Hatta ne yapmışlar? Onları ilahlaştırmışlar. Dinsiz, imansız bir hale gelmişler. Bugün tahrif edilmiş sapkın dinlerin sözde Müslüman olan memleketimizde cirit attığını görüyoruz. Papazların, pastörlerin, neydi belirsizlerin cirit attığını görüyoruz. Evet, öte taraftan ben şahidim, araştırıyorum, biliyorum. Avrupa'nın insanı, Batı'nın insanı oluk oluk İslam'a geliyor. Kur'an'a geliyor. Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve selleme geliyor.
Bize Yüce Allah yetmedi mi? Yüce Kur'an yetmedi mi? Alemlere rahmet Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem yetmedi mi? Estağfurullah. Evet, dediğim gibi kendi iradesiyle, isteğiyle, kendi arzusuyla ateşe gidene, zarara gidene, ebedi felakete gidene, cehennem ateşine gidene merhamet edilmez. Evet, sizler merhamete müstehak değilsiniz. Ey Müslümanım dediği halde Kur'an ve sünnetten yüzünü çevirenler, sizler merhamete müstehak değilsiniz. Sizler gibi olmaktan Rabbime sığınırım. Öyleyse siz zalimler için yaşasın cehennem diyorum. Evet, son sözlerim Rabbime ve Peygamberime sallallahu aleyhi ve selleme. Ya Rab, şahitsin ki vallahi ben bunlardan beriyim. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, şahit ol ki vallahi ben bunlardan beriyim. La ilahe illallah Muhammedur Resulullah. Sübhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.